Evet, e, başkanım, elin bir vakayla uyandık bugün Türkiye olarak. E, facia, deprem faciasıyla.
Evet.
E, ne söylemek istersiniz?
Evet, sabaha karşı gelen depremle tabii ki e, uyandık. Büyük bir acıyla on tane ilimizde gerçekleşen depremde bine yakın vatandaşımızı kaybettik. Rabbim rahmet eylesin inşallah. Tabii ki temennimiz daha fazla olmaması adına. E, yine yaralılarımız var. E, bir yandan da yine çalışmalar devam ediyor. Rabbim inşallah en kısa zamanda kardeşlerimizi de kurtarmayı nasip eylesin. Tabii bir yandan bizler de teşkilat olarak genel merkezimizde, genel merkezimizde kurulan e, kriz masası e, öncülüğünde e, bütün teşkilatlarımızla, bütün il, e, Türkiye'deki bütün il teşkilatlarımızın sabaha karşı genç kardeşlerimizi yola çıkarak bölgeye hareket ettiler. Oradaki çalışmalara katıldılar. E, yine bizler de burada teşkilatlarda e, imkanlar doğrultusunda e, yardımları toparlayarak inşallah oraya sevk edeceğiz. E, Rabbim beterinden korusun. E, İnşallah e, yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Evet, böyle diyelim. Var mı başka soracağım?
Eklemek istediğiniz başka bir şey?
Tabii ki bunların daha olmaması adına dua ediyoruz ama e, bunlarla ilgili de inşallah e, tabii ki tedbirlerin alınması noktasında daha dikkatli olmamız gerekiyor. Daha duyarlı olmamız gerekiyor. Tabii ki gün birlik ve beraberlik günüdür. E, dolayısıyla herkesi bu noktada duyarlılığa davet ediyorum inşallah. Rabbim kolaylık versin, e, acil şifalar versin. E, vefat eden insanlarımıza da rahmet eylesin inşallah. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyorum.
Yeniden Refah Partisi Adapazarı Teşkilatı'nda görevli Arif Çakır. Bu sabah çok elim bir hadiseyle uyandık. Çok büyük kayıplarımız var. Allah tekrarını yaşatmasın inşallah. Ölülerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Yeniden Refah Partisi il ve ilçe teşkilatları olarak kent meydanının arkasında ofisimizi tuttuk. Yardım toplamak üzere, bölgeye ulaştırmak üzere yardım topluyoruz. Vatandaşlarımızı da davet ediyoruz. En kısa zamanda Allah nasip ederse yardım tırlarımızı bölgeye ulaştıracağız inşallah. Teşekkür ederiz.
Kimle yine abi başlayalım.
Olcay Dinçer, Adapazarı İlçe Teşkilatı'ndan. Allah ölmüşlerimize rahmet eylesin, geride kalanlara sabır versin, yaralara acil şifalar versin. Adapazarı İlçe Teşkil Adapazarı Yeniden Refah Partisi Adapazarı olarak il ve ilçe teşkilat olarak çalışmamızı yapmış bulunmaktayız. En kısa zamanda inşallah yardım tırlarımızı oraya yollayacağız. Teşekkür ederim.
Ahmet Köse, Ben Ahmet Köse, Yeniden Refah Partisi Adapazarı İlçe Teşkilatı'nda yönetim kurulundayız. Ee, bu sabah elim bir deprem sonucu vatandaşlarımızın çok zor durumda kaldığını öğrendik. Bu bizi fazlasıyla üzdü. Ee, daha önce bu acıyı biz yaşadığımız için vatandaşlarımızı yardıma davet ediyoruz. Yardım ofisimiz kent meydanında, ilçe il binamızın altındadır. Yardımlarınızı talep ediyoruz. Yardımlarımız en kısa zamanda yerine ulaşacağından emin olabilirsiniz. Kan bağışında, kan bağışı konusunda da hassasiyet göstermemiz lazım. Aynı acıları tekrar söylüyorum. Aynı acıları biz yaşadık. Şu an acıyı yaşayan kardeşlerimizin yanında olmamız lazım. Teşekkür ederim.